Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün bir kargo geldi.
Ve
Çok heyecanlıyız.
Ve onu birlikte açacağız.
çok heyecanlıyız. Ve biz onu birlikte
Evet.
Da Bulmaca.
Mirza, yüzümüzü görmüyor olabilirsiniz ama en azından Mirza'nın nasıl hareket ettirdiğini biraz net görüyorsunuzdur.
Şundan getirsem ki. Bir getirsem. Ah!
Zor oldu.
Bak şunu söyle.
Süpersin.
Anne. Çıkış noktası. Oy. Ne?
Bak.
Aa!
Bu ne ara çıktı yani?
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün bir kargo geldi.
Ve
Çok heyecanlıyız.
Ve onu birlikte açacağız.
çok heyecanlıyız. Ve biz onu birlikte açıyoruz.
Evet.
Evet, açmaya başlıyorum.
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı.
Çok heyecanlıyım.
Bakalım ne çıkacak buradan.
Anne belki sen bilirsin.
Ben biliyorum size sürpriz küçük bir kargo ama evet bakalım bu sizin
Güzel.
Bak.
ilginizi çekecek mi? Bunu çözerseniz bunun devamı gelecek. Tamam mı?
Tamam.
Da Bulmaca.
Mirza. O bisiklet yaptı Mirza.
Tamam. Bunların devamı gelecek. Çok seviyorsunuz çünkü. Hadi bakalım Mirza Bey bul yöntemini. Bunu yapabileceğine inanıyorum. Biraz zaman alabilir. Yaklaşalım arkadaşları da görsün.
Bizim yüzümüzü görmüyor olabilirsiniz ama en azından Mirza'nın nasıl hareket ettirdiğini biraz net görüyorsunuzdur.
Aa, burada bir boşluk var. Oraya girebilsem yapabilirim.
Tamam.
Ben
Zamanımız var. Uzun sürebilir. Sorun değil. Bunu biraz zorlamanız gerekiyor.
Bir yerde boşluk görüyorum. Oraya, şuraya o neydi?
Ha, size hediye olarak şeker göndermişler. Birazdan yer.
Naneli istedim.
Yok, portakal yok.
Arkadaşlar isterseniz böyle, böyle şekerlerden alabilirsiniz.
Evet.
Yoksa.
Nane mi diye tadına bakarım belki unutmazsam size de söyleme, söylerim arkadaşlar.
Bunları hep gibi duruyor. Bundan getirsem ki. Ve getirsem. Da.
Mirza en ince yerinden geçir.
Elinde yeri burası da.
Evet oradan geçir yani.
E, Bilmiyorum kenarlarda boşluk var mı diye bilmiyorum.
Mirza, Mirza şu, ben sana şöyle bir
Bekle bekle.
Kardeşini ver.
ben şöyle bir şey hatırlıyorum. Yani bu şeyi buraya getirip çıkarabil, çıkarılabilse gibi bir şey hatırlıyorum.
Dur kardeşini ama herkes kendi karar versin anneciğim.
Yani öyle ben öyle bir şey sanki biliyorum.
Oluyor galiba. Galiba.
Tamam sana geçince sen de öyle bir şey denersin.
Evet.
Belki. Bütün yerleri denedikten sonra onları da aldım.
Dur. Dur. Bir dakika.
Tamam.
Oluyor.
Aslında zorlanmadan basit bir yöntemi vardır mutlaka.
Sus, sus öyle kalsın.
Mirza yap, yapmak
Hmm, mantıklı görünüyor. Mirza yaptığın şey çok mantıklı.
birkaç dakika
Anladım ne yapmaya çalıştığını. Ama biraz öne gelmesi gerekiyor.
Dur.
Olmuyor.
Böyle dur. Elim atıyor. Ne yapalım?
İlk defa bulmaca videosu çekiyoruz. Biz o yüzden zor oldu.
Ah! Bak, şunu söyle.
Evet doğru düşünüyorum bence.
Getirdim, tamam.
Aa, şimdi
Şunu Ben şunu getirmem lazım ki. Şöyle kapıya.
Anne Mirza çık, Mirza çıkartırsa ben nasıl bunu oynayayım?
Getiremezsem yapmam.
Ama şu an hangi yöntemi uyguladığını pek anlayamadım.
Dur he, şimdi
Mirza tam çözünce ya da sen çözünce arkadaşlarınıza da detaylı gösteririz.
Şu an Mirza'nın yaptığını göremiyor olabilirsiniz. Çünkü göbekleriyle, elleriyle böyle kapatıyor.
Şu an biraz daha net göster.
Biraz değil.
Ay orada.
Ama çözdükten sonra daha bir net gösteririz.
Ben yanmak üzereyim.
Çözdüm.
Şurada da bir boşluk vardı. Dur he. Biraz vardı sanki de. Bilmiyorum. Şurada biraz vardı.
Tamam devam et sen.
Şurada bir yerde biraz vardı yahu.
Tamam aşkım.
Şurada.
Gördün mü? Süpersin. Nasıl yaptığını da göster bize ama. Mirza. Dur kardeşin nasıl yaptığını. Sen arkanı dön.
Bak bak.
Arkanı dön. Görmeyelim. Görmesen. Nasıl yaptığını göstersene bize. Merak ettim.
Şurada biraz vardı.
Göster.
Sonra aldım.
Göster.
Şöyle çıkardım şuraya geldim.
Bakma. Tamam görmüyorum anne.
Sonra da şuradan şu, şuraya getirdi beni. Şöyle döndüm sonra zorladım böyle tıktım.
Süpersin. Tamam. Seni anneciğim. Bir güzel başarı. Aferin oğlum benim. Mir Miran'ın da şimdi yapacak.
Hani bütün bulmacaların tek bir yolu var.
Nasıl bir yol? Burada söyle arkadaşlarına da.
Bütün, bütün bulmacaların tek bir yolu var. Yani o da son tek yolundan biri.
Ama o, o yolu bulmak da kolay değil normalde değil mi anneciğim?
Başka yol yok.
Ve bu sizin ilk bulmacanız bu şekilde. Bunu bir kere de bulmam beni çok mutlu etti. Aferin oğluma. Orayı çekemedik ama.
Değil
Uzun süreceğini düşünerekten videoyu durdurdum. Ama senin başarını unutmuşum.
Böyle bir şey.
Tamam.
Şunu yukarıya çıkarıp şuraya götürüp olabilir. Anne.
Miran biraz yukarıda oyna. Göremiyor arkadaşlar.
Hmm.
Arkada bir tane milas var. O yüzden buraya gidebilirsin.
Ama söylemiyoruz Mirza. Kardeşim öyle.
Mirza, ben Mirza'ya söyledim ya, ondan bana söyledi bence.
Ha tamam.
Milas var. Göstereyim mi?
Gösterme anneciğim lütfen. Lütfen bebeğim.
Zaten benim çıkmıyor ki başına uğraş. Şöyle ç- bak bak şöyle yapsam şuraya getirsem o çıkar. Ama getirebileceğim bir şey yok. Var. Güzel.
Bilmiyorsun. Bir tane daha değil.
O kardeşim.
Bir. Benim.
Şaka yaptım.
Şuraya bakayım. Hmm. Tek yol şura.
Ben nasıl tuttuğunu bile bilmiyorum.
Küçük hareketler, nazik hareketlerle olabilir. Hiç zorlamaya gerek yok.
Hayır buraya. Ay sıkıştı.
Yok.
Neyse ne bileyim. Ne bileyim. Ih. Bakın, bakın şuraya geldi. Mirza'nın geldiği nokta.
Ben öldüm önce.
Bakın, bak şura şura. Anne ben.
Tamam bekliyoruz sessizce, sessizce bekliyoruz.
Bakın. Yani şöyle şu iki uç, şu uç gibi bir şey, şu ucu çıktı sanki.
Yapabileceğine inanıyorum anne. Evet, evet çok güzel Diyorsun. Ama öyle zorlamayla çıkmaz.
Zorlamıyorum şu an döndürmeye çalışıyorum.
Milan döndürmeye çalışıyorsun da çok döndürmüyorsun sanki.
Mirsacığım.
Döndüremiyorum.
Döndüremiyorsun diye döndüremiyor mu?
Burada bak doğru yer burası ama hani hem buranın
Evet. Çok güzel bir noktadasın.
çok iyi yer olmadı. Şu yeri deneyeyim. Olmadı.
Tek büyük yerler olmayabiliyor bir de. Bazen büyük yerler de olmuyor.
Evet aşkım.
Hı, olmadı. Şuraya deneyeyim bir daha.
Aslında oluyor.
Evet, çok yakın aslında kardeşim. Dur bakalım.
Çok yakın sen aslında.
Bu noktanın tam ya, ya üstünde miyim? Neresinde?
Üstündesin.
E, Bura.
Hayır aslında.
Yani şuna bak.
Olayla oluşturman gerek.
İlla da bana yanlış söylüyor olma.
Hayır çok doğru bir yere söyledi anneciğim aslında.
Sen yapamıyorsun.
Hayır yapabilir tabii ki. Söylemedim.
Yapabilirsin de.
Sadece anlayacak ve yumuşak hareket.
Dur kıvırıyor.
Kıvırma.
Dur şöyle yandan şöyle kıvırıyorum gibi.
Onu söyle.
Evet şuraya döndüm şuraya.
Aa, evet.
Tamam Mirsacığım.
Olmak üzere.
Evet.
Bilemem.
Değil mi aşkım?
Ne?
Ya sağ sol yapmayacaksın. Düz hareket tık diye çıkacak. O çizgiyi bulduktan sonra aşağıda bulmuştun halbuki bir çizgi var.
Sen kazdım.
Tık diye evet.
Evet. O.
Aa!
Bak bu ne ara çıktı yani?
Süpersin.
Ben
Göster arkadaşlarına.
Dur size göstereyim çözüldü bak. Hı, Çözüldü.
Cümleydi. Göstereyim. Şuradaydı. Tamam mı? Sonra bulalım. Çıktı gördüm.
Sen giriş yerini bir göster kameraya yaklaş.
Kiliseli. Burasıydı. Dur bak. Şurada göstereyim. Burasıydı. Kiliseli bak. Burası. Çıktı yere burası kiliseli. Yarım çıkmaya çalışıyorum. Şöyle oldu. Neyse önce bir ben sokayım.
Göster yakından nasıl girdiğini.
Anne na- nasıl çözdüğümü, nasıl çözdüğümü bile göremedim.
Evet ani oldu.
Alo.
Gitti girdi.
Çizgisini göster.
Ben de sakızımı yedim onu.
Böyle.
Ben yaptığımda. Hani bunu babaya söylemeliyiz.
Evet söyleyelim başarımızı. Çok mutlu olacak eminim ki.
Kaldım ya yine.
Gurur duyuyorum seninle diyor. Bir tane daha bulmaca gelecek.
Da.
Onu da sen açacaksın.
Onu da saklayalım. Eğer bunu dur. Dur. Sen bir kere.
Süper tamam geçti. Teşekkür ederiz Mirza. Devam edebilirsin. Arkadaşlarına bir bay bay diyebilir miyiz?
Bye bye.
Yaklaş.
Kanalımıza abone olup like atıp yorumlara yazmayı da unutmayın.
Dur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.